Arkadaşlar
Ne yapalım?
İkisini birden yemiş çocuklar.
Neyi yemişler? Yemleri mi?
Yemi? He.
Bize bahane bitmiyor. Onu yedi, bunu yedi, şunu yedi.
Ben yemle atmıyorum kardeşim. Ben çapar atıyorum ya.
Ben de çapar atıyorum.
He.
Olmadı ki.
Yok Yunus diyor yemleri yemişler diyor. Ben çapar atıyorum. Artık
Kaçırdık, gördün mü?
Abi ben hangi biriyle çalışayım?
kısmetimizde
Bir oradan çalışıyorum, bir buradan çalışıyorum.
bir taneyle çalışacaksın Davut. İki taneyle olmuyor bu işler.
Yok abi, gene her yerden merden veriyor işte. Bak, bir oradan, bir oradan.
Verse. Aha bak verdi. Aldım bir tane.
Ne aldın?
İstavrit.
Oğlum biz onu denize atıyoruz lan.
Allah.
Ha, her yerden balık var ya.
Dur bir tane alsın da ondan sonrasına bakar ya.
Oğlum bu her taraf yosun ya.
Adam bir siftah yaptı. Bir siftah yapsın kardeşim ya.
Yo fena değil ya. Kıraça değil de.
Abi biz bir şey demiyoruz.
Geçen akşamki yakaladığım balıkların bayağı şeyi yani. Güzel, güzel. Bir tane aldık. Hayırlısıyla.
Tamam hadi hayırlı olsun. Muti hadi.
Hayırlısı olsun.
Şeytanın
Şeytanın bacağını mı kırdı?
Sıra Davut'ta. Sıra Davut'ta.
Kolunu.
Nerede?
Davut her yerden çalışıyor arkadaş.
Hangi biriyle uğraşıyorum?
Davut çalışıyor.
Ben hangi biriyle uğraşıyorum?
Abi Allah çalışana veriyor işte. Ne yapacaksın?
Bir oraya bakıyorum, bir buraya bakıyorum abi.
Bak o da. Evet abi.
Ben de videoya bakacağım da videoya bakamıyorum. Çalışıyor mu? Ha, video çalışıyormuş. Videoyu çalıştırmak için şeyi göremiyorum. Okları göremiyorum. O kadar güneşten şey oluyor ki.
Ya abi adamlar senden video istemiyor zaten.
Yarın torunlar seyrederken diyecek sana dedeme bak be. Ey yavrum ne balık çekiyor diyecek.
Kim?
Torun.
Ha, torunlar illa
Hani sen dağıtmadın mı ya?
Hayatta izlemezler Hamit Baba, bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Oturarak izlerler.
Sen babanın videolarını izliyor musun?
Vallahi hayatta hayatta.
Ey yavrum, ey yavrum.
Vay vay, Yunus da çaktırmadan malı götürüyor
He?
40, 40 numara çekti.
aradan ha.
Ha lan üste geldi.
40 40.
Ha en üste geldi.
40 40 numara.
Hiç çaktırmıyor da ha.
Evet, hiç söylemiyor. Balık var, yok. İnsan bir haber verir ya.
Unuttum Muti ya.
Ben uyanmazsam seni çekemeyecektim ya.
Tabii Ben yapsam neyse.
Tamam Recep Baba'ya alıştık ama sen
Sen bari yapmazsa ya.
dedi doğru bak Recep Baba. Haklısın sen konuş Recep Baba.
Yalan mı abi?
Doğru.
Doğru abi söylüyorsun. Doğru.
Recep Baba yapsa tamam gücümüze gitmez.
Ben çekeceğim Hamit Baba diyeceğim çekme.
Çekme diyorsun.
Yok demem.
Bir de balık alsak şöyle güzel. Balık alamıyoruz. Daha hava kararmadı biz. Saat 6'ya geliyor. Belki de geldi. İnşallah halata malata takılmayız. Bundan sonra asılalım bari. Halata takılmayalım. 50 gram kurşun buna ağır geliyor.
Ulan Davut sen beş taşaklı mısın? Üç tane mindere binde birden oturuyorsun.
Bizim götümüzde minder yok ya.
<laughs>
Senin altında oğlum orada minderin.
Hani benim altımda o da kenarda duruyor.
Yok orada kenara koymuşsun sen.
Lan oğlum.
Ben koymadım abi.
Benim minderimi almış o çakal. Ben de diyorum niye bana balık gelmiyor.
Ha siktir, bu nereye takıldı lan?
Al işte.
Orada halat var diyoruz artist.
Adama nazar değdirdiniz be.
Halat var orada. Biz niye şey yapıyoruz takılmayalım diyoruz.
Vallahi olsun.
Takım gitti. Takım gitti. Halat var orada ya. Halat var diyoruz. İnandıramıyoruz arkadaş.
Sen de orada gider bakıyor.
Nerede İzmarit ya?
İzmarit duruyor kardeşim.
Bakıyorum da da çalışıyor da çalışıyor da ufak galiba ya.
Çalışıyor mu?
Evet.
İbne yemez ya.
Bir tane aldım galiba arkadaşlar. Geliyor.
İyi hayırlı olsun.
Yok burada şey bir ağırlık hissettim.
Tamamdır o da.
Ama takır takır vurmuyor.
Takır takır olmasın. Çek abi daha ne?
Yok yavaş yavaş abi.
Gelsin de takır takır vurmasın.
Ha.
Diğer şeyi de öyle işte yavaş yavaş dedin kaçırdı.
Neyi?
Çekim yapacağım diye.
Çekimle alakası yok abi ya.
Kalkan bak şeye.
Ha. Vatosu mu?
Vatozu.
Vatos'la girdi şeyin dibine.
Sen garantiye çekim yap sandın.
Çekemedim ki. Bir vuruş aldım ama yani bir vuruş o kadar. Hiç hissetmiyorsun bile balığı ya.
Atla düştüğü yere at hemen.
Nasıl atayım? Denizde benim şeyim.
15 dakika. Tamam.
Sen at oraya. Evet. Evet. O da gitti. O da gitti arkadaşlar. Bir vuruş aldım odur. Ağırlık diyor mu?
Çek.
Niye abi?
Çekiyordum abi. Yavaş yavaş çektim.
Bir şey de öyle demirin üstüne bir koydun kamışı.
Ay kaldıramadım abi. Kamışı kaldıramıyordum.
Bak görüyor musun Davut Baba?
Ya bırak haybeciyi ya.
Abi nereden baksan 4-5 kiloydu ya.
Çekimi makineyi düzeltiyor. Makineyi ne düzeltiyorsun abi ya?
4-5 kiloluk şey vatostu ya. Çok büyüktü abi ya. İflahımı kesti ya. Bir de
Çekimleri dışarı çek.
Bir sene yerdik be abi be.
ne yiyorsun vatosa? Hiç kimse yediğini görmedim. Bir Lokman yiyorsun.
Ki ne?
Lokman yiyorsun yerken gördüm ya.
Vatozu yerken görmedim sen.
Ulan adam bana sırf bir vatoz için 15 kilo istavrit verdi lan.
Ne diyorsun ya? Hiç.
Allah Allah.
Tabii ya sen ne diyorsun abi ya? Öyle bir
Abi o iğneler kaldırmaz da orada bulmuştum iki tane iğne.
ben yiyenlerden söylüyorum.
İki tane iğne buldum orada.
Kalkanmadı
Dedim hemen yapayım. Bir attım kırlangıç geldi ufak. Peşine o geldi. Ondan sonra topladım takımı taklavatı. Zaten balık yoktu o gün. Yorulmuştum da.
Tepeciyi duruyor.
Sabah erkenden kalkmıştık. Vuruş muruş yok. Hiçbir şey yok.
Yok mu?
Yok. Vuruş muruş iş yok getire.
Bak Yunus'u görüyor musun? Maşallah.
Yunus şov yaptı bugün.
Evet. Sen kaç tane aldın Hamit Baba? Bir mi?
Bir tane istavrit aldım. Biz tekçiyiz abi. Daha hiçbir şey yok. Vuruş muruş.
Aha ikinciyi sakalıyor bakalım ya.
Adnan Aga Allah'tan Kültür Bakanlığı'ndan almış. Yoksa biz kayık sevdamız da kalmayacaktı. Adamlar kaldırmaya çalıştılar bu kayıkları. Artık
Ne zararı var anasını satayım şu kayıkların.
Bir.
bu ayın 17'sinde halletmişler işi. İnşallah bundan sonra böyle kayık turları var burada. Gelip kayık kiralayıp balık tutabilirsin. Keyfinizi çıkarırsınız arkadaşlar. 50 gram kurşun bile bu spin şeye ağır geliyor artık. Bunu fazla yıprandırmayayım ben. Bunda çünkü gene aşağıda güzel balık alıyor bu spin. Maalesef balık yok. Maalesef diyorum arkadaşlar.
Nerede Aşiyan da?
Yok burada. Ayşe'ni bilmiyorum.
Balık olsaydı. Ay şu anda lüfere atıyorum bu spin kamışla. Evet. Bir tane daha aldık.
Çek abi, dolduracağım diye uğraşma.
Yok, doldurmuyorum zaten. Bir tane bir tane alıyorum işte Recep Baba. Doldurmanın peşinde değilim. O da şurada takıldı. Kıyıda geldi.
Yemiş olabilirler. Benim iki tanesini yemiş.
Oo. Yok baba, tertemiz etmişler ya.
Yemlerin hepsini yemişler mi Davut?
Bir tanesi ortadakini bırakmışlar bir tane.
Şu anda balık yok.
Bu balık ne yapsın?
Yokluya yokluya çekeceğiz artık. Başka çaremiz yok. Gece daha güzel yapıyor ya. Şamandıralı.
Hadi bak. Ulan bir türlü kaptıramıyoruz.
Akşam balığı daha başlamadı ama. Şuralarda bir tane kandırsak. Salakana. Artık daha buraya kadar.
Nereye gidiyorsun oğlum ya? Çok ayıp ediyorsun.
Nereye gidiyor? Bir yere gitti yok.
Evet. Elimizde dursana. Yediler gibi geliyor bana da dur bakalım.
Balık vurmuyor. Çekerken diyorum bir tane belki takılır çekeriz. O da vurmuyor. Davut sen ne yaptın? Oltayı bırakmışsın orada.
Buradaki kapı kaptırmışız.
Ya 11 numara ya istavrit.
Yok, İstavrit abi, 11 numara değil.
Abi Allah razı olsun.
Evet.
Sen biliyorsun.
Veriyor veriyor. Her tarafta veriyor. Göster bakayım koçum.
Ha, onu da attın altına.
Yön değiştirelim.
Ha. Çok güzel.
Nereye yedirdim? Al çek.
Geliyor geliyor.
Güzel. Ha. Yemi de kurtardım bak. Helal be Recep Baba.
Ayıp ediyorsun abi.
Yemden de tasarruf.
Mecbur.
İstavrit başlamamış ki.
Öbürü. O da duruyor.
Vay.
Sen boşa çekmezsin koçum.
Oğlum.
Ah, onu da düşürdün.
Bizim işimiz bu.
Göster şöyle balığı. Yakala.
Gel buraya.
Yakala, göster balığı amcana. Hemen kovaya atıyor ya.
Nereye atacağım ya lan?
Elin.
53, 53.
Bakacağız.
Evet, 53, 53.
Oy oy oy, yakala. Aşağı git.
İstavrit ulan, istavrit hem de.
İstavrit kaçırma.
Nereye gitti?
Nereye gitti?
Ha burada.
Bak işte.
Vay anasını satayım.
Göster bakayım istavritini.
Ya
Ha
Oo
maşallah.
şöyle.
güzel güzel. Boyu da güzel.
Hükümet istavritinden.
Çok güzel, çok güzel. Helal lan. Yemli istavrit çektim be.
Ha. Tamam.
Ulan aldım galiba bir şey.
Hadi bakalım.
Yürü be.
Hadi bakalım.
Hadi Muti.
Abi niye onun ışığı yanıyor?
Aldı, aldı. Aldı, aldı.
Bu şeyini bilmiyorum niye yani.
Bir 53 bekliyorum.
Video çekiyor da onda.
Yok bir daha başka da.
Yok o başka video. O ışığı niye yanıyor? Bakmıyorum ki.
O şarj dayanmaz mı?
Yürü be.
Al Yunus.
Nerede
Ne çekti ya?
Kap koçum.
alacağım lan?
Vay anasını satayım.
At torbaya. At şeye, çantaya.
<laughs>
At, o işi söndürmem lazım benim.
Ulan Ahmet.
Hı?
Yemimi de kurtar. Yemi kurtar. 3 tane yemim var zaten. Bu sefer balığı kandır.
Al yemini de kurtardım bak.
Evet evet. Helal olsun sana be.
Yemini de sana verdim bugün ha.
Yani sonuçta beni de şey yaptınız izmaritçiye. Yani zorla izmaritçi yapıyorsun.
78.
<laughs> Ya Recep Baba ayıp ya. Vallahi billahi.
Palamut geliyor, ben sana söyleyeyim.
Yürü be, yürü be.
Oo maşallah. Şöyle.
Maşallah, gördün mü? Bak bak.
Eh yavrum eh.
Palamut dedik ama olsun kardeşi.
Çok güzel, güzel, güzel.
Kardeşi bu sefer.
Güzel. Güzel. Davut senden de bekliyorum.
Ben çapayıyla uğraşıyorum. Yoklama yapıyorum.
Yoklama mı yapıyorsun?
Bak alttaki gitmiş.
Bana bir kere vereceksin.
Dur.
Ama
Video çekiyorum. Bekle.
ya 12 numara.
Kaç numara göster.
12 numara.
Recep Baba. Evet.
Ufak ufak gene.
Ufak.
Ondan sonra
Ufak balık.
bunu eski sen
15 olsun bizim olsun koçum.
bu sefer
Geliyor geliyor.
Oh, Oh, hükümet.
Hükümet gibi lan.
Ulan bu 76 numaraymış be.
Hükümet gibi be.
66 numara be Davut be.
Evet.
Bu 76 numaraymış Muti. Hem de senin Menekşe'den.
Evet, çok güzel. Menekşe.
Menekşe.
Evet, güzel balık Allah için.
Menekşe, menekşe gözlü yarım ha.
Şöyle kaldır bakayım, kaldır.
Büyük koçum.
Vay çok da.
Vay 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 vay.
Lüfer gibi be. Lüfer, lüfer.
Hükümet gibi bak.
Evet.
Menekşe dedin de Akdeniz'den mi?
30 santim var kesin.
Bir balık şey yaptılar. Portakal rengi böyle. İnek göz mü, koca göz mü?
Evet.
Bir şey diyor.
Davut şimdi 10 tane balık çekecek. Beni utandıracak Davut. Değil mi Davut?
Evet.
10 tane çekersin şimdi sen.
Var mı sende balık?
Bende yok ya, Davut'u çekiyorum ben.
Yok ya.
Belki Davut'a gelir ya. Hadi Davut, asıl. Seni çekiyorum.
Geliyor geliyor Recep abi.
Bir istavrit al.
Oo, Recep Baba bakayım.
Aha.
Bir tane daha mı var altta bak.
Güzel, güzel. Altta var mı?
Ya yine ışık yanıyor senin.
Nasıl ışık yanıyor Recep Baba?
Baksana.
Sönmüyor ki anasını.
Sönmüyor ki.
Şeyimiz kap bitirecek ya.
Ee, şarjı bitirecek işte.
Şarjımı bitirecek bu ya. Nasıl bir şeydir ya?